Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bloons Adventure Time'a devam ediyoruz Mars oyunlarından. Az önce videoya girdim ama az önceki video ne yazık ki silindi. Az önceki videoda bir tane nadir, bugünün ödülü olarak nadir dilek küresi aldım. Dilek küresinden Neptür, Tombiş Fil'in bıçağı ve Ninja Yıldızı çıktı. Şimdi nadir dilek küresinde süper nadir vardı bir tane. O da Tombiş Fil'in bıçağıydı. Ondan sonra tavuk adam Tombiş Fil'in bıçağını değil. Ay, Neptür değil, Tombiş Fil'in bıçağını seç dedi. Neptür çok da iyi değil dedi. Ben de o yüzden Tombiş Fil'in bıçağını seçtim ve mecburen Neptür'ü atmak zorunda kaldım. Şimdi Mars oyunlarına girelim. Tavuk adam da yanımda bu arada. Tavuk adam. Uy! Kendisi bu kadar konuşabiliyor maalesef. Evet, benim oynayabildiğim en yüksek 2. Ben şu an köşedeyim görüyorsanız. Az önce oynuyordum çünkü ondan sonra video gitti. Bu arada şu an yoldayız. Yoldan video çekiyorum. Çorum'dan Samsun'a doğru ilerliyoruz. Şimdi bir Finn'le başlayalım hemen. Şöyle. Güçleri kapattım.
Let's get this party started.
İlginç, neden koyulmuyor bunlar? Allah Allah.
Get ready to eat my sword, Bloons.
Bu arada Mars oyunlarında geçen bizim oynadığımız bölüm var şu an. Görüyorsunuz. Şey bölümü. Yumruk uzay bölümü.
Time to pop some balloons. Hero style.
Şu an klon etkinliği var. Ben bu etkinlikte iyiyim. Sevdim de etkinlik.
Get ready to eat my sword, Bloons.
Ben bu etkinlikte filmlerde bayağı iyi çıkıyor. Yani en azından önceki bir tane haritada öyleydi.
Time to pop some balloons. Oh, these balloons are getting all up in our fin.
Oha. Aa, o ne? Gri balon uçuyor arkadaşlar şu an. Ha doğru şey, tamam. Finn'in kılıcından dolayı. Birazcık geliştirme yapalım abi.
What's up? Hero time. Let's
Tamam, çok güzel.
Hero time. Mathematical.
TBA biçiciyi aldım. Şu anlık böyle iyi. Birazcık da fin koyalım değil mi? Mars tahtını ele geçirdik. Yeniden Mars kralıyız.
Let's get this party started.
Mars kralıyız. Mars tahtını ele geçirdik. Yeniden.
Get ready to eat my sword. Time to pop some balloons. Hero style.
Yeniden Mars kralıyız. İşte bu. İşte bu.
Let's get this party started. Time to pop some balloons. Hero style. Let's get this party started. Ready to eat my sword.
Şu an beni geçebilecek bir Allah'ın kulu olduğunu hiç sanmıyorum. Şuraya da koyalım. İşte bu. Yeniden Mars kralıyız. Yeniden Magic Man'iz. Yeniden Abraham Lincoln'üz. İşte bu. Buraya sıkıştıramıyoruz filmi. 15. tur dönüm noktası. 15. tur dönüm noktası. Neler oluyor? Neler oluyor? Sayın seyirciler.
Daha benim hiçbir şey koymama gerek yok şu an. Şu en baştaki Finn'in bütün geliştirmelerini yapacağım. Ve yaptım. Yeniden paralar hemen hemen geliyor. İkinci şu an diğer Finn'in de bütün geliştirmelerini yapıyorum. Bunu yaptım mı ve TBA biçiciyi de aldım mı? İşte bu. 20. tur. Allah'ım. 20. tur dönüm noktasına geliyoruz. Bu arada şu 4 fini de geçmiyor hiçbir balon. Fark ettiniz mi? Şu 4 fini hiçbir balon geçmiyor. İşte bu. Bu arada Jake'in yanlışlıkla LSP tarafından ısırıldığı 20. tur dönüm noktası. 20. tur dönüm noktasına ulaştık. 21. Turdayız. Dediğim gibi bu harita Jake'in yanlışlıkla LSP tarafından ısırıldığı ve LSP ile gittiği partinin olduğu binanın haritası. Şu sağ tarafta o partinin binası var. Birkaç tane balon kaçırdık, bir şey olmaz. Şu finin de bütün, bu finin yapmışız, bu finin de yapmışız. Şu finin de bütün geliştirmelerini yapalım diyeceğim de. Şu an neler neler yapabiliyoruz. Şu an neler neler yapabiliyoruz ama işte karakterleri yok. Diğerleri hiçbir karakter yok şu an. İşte bunu koyalım. Şu sona. Ondan sonra Starchy'yi koyalım diyecektim. Azıcık can yedik şu an. TBA geldi çünkü. Ricardo'yu koyalım.
Ricardo abi bizi korur diye düşünüyorum şu an. Abrakadanyal'ı koyalım. Ondan sonra şu tarafa kelebeği koyalım. Ama elimdeki en iyi müttefiklerin hepsini dizdim buraya. Bu böyle sabaha kadar sürecek galiba şu an. Mars tahtı bizde şu an 25. turdayız, düşünün. Eyvah. Nazar değdirdim kendi kendime. Ya hayır. Ya. Keşke ağzımı hiç açmasaydım. Şu an
Kimse 25. turu geçemez ki.
işte bu. Geçerler geçerler. Şimdi Marslı tüccara gidelim. Şimdi alabildiğimiz tek şey şu anda 5 tane nadir dilek küresi. Diğerleri zaten sikke, onlar alınmaz. Ne yapacaksın onları? Yani. Bizde para bol sonuçta. Parayla bir şey de alamıyorsun. Yani. Ama bak şu an bu deniz aslanını alabilseydim alırdım. Uzay domdomları yazan o aslında deniz aslanı diye geçiyor seride. Mars Kralı da olduk. O zaman bugünlük benden bu kadar. Eğer daha fazla videoda daha fazla Mars Kralı olmamı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Arcanus kaçar.